Merhabalar. Bugün klasik bir lezzetle karşınızdayız. Pırasalı börek yapacağız. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Malzemelerimiz: bir kilo pırasa, iki havuç, bir kırmızı biber, bir büyük baş kuru soğan, bir demet maydanoz, bir kilo yufka, bir bardak zeytinyağı, bir tane maden suyu, bir yumurta, bir tatlı kaşığı pul biberi, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz ve üzeri için ekmek kırıntısı. Böreğimizin içinin sıvı malzemesi. Bu kenarda beklesin. Bir yarım bardak pırasaları sebzeyi kavurmak için tavaya yağ koyuyoruz. Evet, şimdi pırasalarımızı doğrayacağız. Pırasalarımızı ikiye böleceğiz. Dörde bölmeyeceğiz. Böreği yerken içinden dökülmesin diye, hafif birbirlerine bağlansınlar diye ikiye böleceğiz. Biraz daha küçülsün. Ondan sonra ekleyelim pırasaları. Evet, şimdi pırasalarımızı ilave ediyoruz. Aynı şekilde kavurmaya devam.
Evet, şimdi havuçlarımızı da ilave ediyoruz. Biraz da hepsini birlikte kavuracağız. Sonra sıra baharatlara gelecek. Maydanozlarımızı da doğrayalım. Maydanozlarımızı en son ilave edeceğiz. Baharatlardan sonra. Şimdi tuzunu ilave ediyoruz. Bir iki daha çevirdikten sonra tamam. Bu kadar. Baharatlar birbirine girsin. Tuzunu, pul biberini, karabiberini koyduk. İyice bir karıştırdık. Hepsi birbirine geçtikten sonra şimdi maydanozunu koyup ve altını kapatıyoruz. Ve kapattık. Sadece soda ve zeytinyağı. Başka hiçbir şey yok. Öyle içini dolu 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 suya da banmıyoruz. Resim yapar gibi.
İşte burada yaşayan güzel bir çalı daha var.
Şimdi şöyle. Eğer bu fırından çıktığında sıcacık servis etmek istiyorsanız bunlara kaşar ekleyebilirsiniz. Eğer sıcak servis etmeyecekseniz ertesi güne ya daha sonraya bir iki saat sonraya koyacaksanız kaşar içinde sertleşince çok da güzel olmuyor. Ama sadece ve sadece fırından çıkıp çayın yanına koyacağınız zaman kaşar ekleyebilirsiniz.
Yumurta sarılarını sürüyoruz. Sütle çırptık onu. Yarısını çörek otu dökeceğiz. Yarısını ekmek kırıntısı dökeceğiz. Şimdi fırına gidiyoruz. Böreğimiz pişti. Fırından çıkarıyoruz. Böreğimiz hazır. Afiyet olsun. Şimdi çayla ikram edeceğim.